Arkadaşlar merhaba. Şimdi başka bir başlık altında inceleyeceğiz. Çözünürlük dengesini, ortak iyon problemlerine geldik. Ortak iyon problemlerini nasıl çözeceğiz? Şimdi ortak iyon çözünürlüğü azaltır diyorduk. Şimdiye kadar sadece bu sözel bilgi aklımızdaydı. Şimdi bunun sayısal olarak problemleri nasıl yapılıyor onları inceleyeceğiz. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Bu bizim bildiğimiz bir şeydi. Peki nasıl? Sorular nasıl olur? Burada bir tane bilgi vermişim. Ortak iyon problemleri çözülürken KÇÇ'si verilen maddeden gelen ortak iyon ihmal edilir. Yani az çözünen katıdan gelen ortak iyon diğerinin yanında çok küçük olduğu için ihmal edilir. Zaten KÇÇ'si verilen bir maddenin çözünürlüğü çok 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 azdı. Dolayısıyla ortak iyon çözünürlüğü azaltır dediğimiz zaman da ondaki çözünürlüğü de çok çok daha az olduğuna göre yani sonuçta ihmal edilecek düzeydedir diyebiliriz. Gelelim sorulara. Sorular nasıl oluyor? Hemen bakalım. 0,1 molar sodyum hidroksit çözeltisinde magnezyum hidroksitin çözünürlüğünü bulunuz demiş. Şimdi bakın aşağıda ipucu olarak aslında birazcık şey yapabiliriz, uyanık olabiliriz. Magnezyum hidroksit zor çözündüğü için KÇÇ'si verilmiş. Kim zor çözünüyorsa onun KÇÇ'si verilir. Şimdi o zaman sodyum hidroksit iyi çözünen grubuna giriyor. Hemen iyi çözüneni bir iyonlaştıralım bakalım. Sodyum hidroksit. Tek taraflı okla gösterilir iyi iyonlaştığı için. İyonlaştırdık mı? Kaç molarmış? 0,1 molarmış. Güzel iyonlaştığı için eğer bu 0,1 molarsa bu da 0,1 molar, bu da 0,1 molardır derim. Şimdi ne diyorduk? Ötekini iyonlaştıracağız. Yani bu sodyum hidroksit bulunan çözeltiye pat diye magnezyum hidroksit attık. Ve gözlemleyeceğiz ne kadar çözündü. Zor çözündüğü için çift taraflı okla gösteriyorum. Magnezyum üzeri artı 2, OH üzeri eksi 1, magnezyumun altındaki 2 önüne gelecek. Şimdi arkadaşlar kim zor çözünüyorsa ona bir yıldız atın. Kime göre KÇÇ alacağız? Onu karıştırmayın. Şimdi o zaman X'e 2x şeklinde iyonlaşsın mı? Şimdi sodyum hidroksit çözeltisindeki çözünürlüğünü arıyorum. Hemen devam ediyorum. Kime göre KÇÇ yazacaktım? KÇÇ eşittir. Yıldız attığıma göre yazacaktım. Magnezyum artı 2'nin derişimi, OH'ın derişimi önündeki 2'den dolayı üzerine üst olarak geliyordu. Devam ediyorum. KÇÇ'yi vermişti bize. Eyvah uçtum. KÇÇ'yi vermişti. Neydi o? 4 çarpı 10 üzeri eksi 8. Hemen yazıyorum. 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 eşittir. Magnezyum iyon.
Şimdi burada ortak iyonu şöyle bir yuvarlak içine alın arkadaşlar. Daha net görebilirsiniz. Buna göre KÇÇ yazıyorduk. X çarpı. Şimdi yuvarlak içine aldığımda 0,1 artı 2x'in bakın üzerinde 2 var. Üstünde 2 olacak. Karesi olacak. Şimdi biraz önce söylediğim uzun uzun okudum ya şurada. Zor çözünenden gelen arkadaşlar ihmal edilir. Şimdi 0,1 ve 2x var. Hangisini ihmal edeceğiz? Tabii ki 2x'i ihmal edeceğiz. Neden? Çünkü bu zaten zor çözünüyordu. Bunu ihmal ettiğimizde geriye ne kaldı? Şimdi bu işlemi yapacağız. Yani 0,1'in yanında olsa ne, olmasa ne? Olursa, yani olmuş olduğunu düşünecek olursak bir sürü kareli mareli işlemler yapmak zorunda olacağız ve sonucu çok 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 değiştirmeyecek. Dolayısıyla onu hemen kafadan ihmal ediyoruz. X çarpı ne oldu burada? 0,1'in karesi oldu. O da 0,1'in karesi ne demek? 0,1'in karesi 0,01 demek. Tamam. Ben bunu 10 üzeri eksi 2 olarak yazsam, biliyorsunuz üslü sayılarım iyidir. O zaman 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 yapar mı? İşte bunun sodyum hidroksit çözeltisindeki çözünürlüğü 4 çarpı 10 üzeri eksi 6'ymış arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi bu sayfadaki sorumuz bu kadar. Gelelim diğer sayfaya. Tabii ki sorularımız bir tane olmayacak. Bakalım hemen sıradaki soru gelsin. Gümüş sülfat. Onu da şöyle yapacağım. İyi mi? Hayır, iyi değil. Şöyle. Aman. Hemen başlıyorum. Diyor ki A saf sudaki çözünürlüğü. Bu zaten bildiğimiz bir şey. Hemen A şıkkını yapıyorum. Saf sudaki çözünürlüğünü hiç gümüş nitratı bulaştırmadan yapacağım. Aman neler yazıyorum buraya. Ag2 Ag2SO4. Hemen Ag iyonu artı 1, sülfat iyonu eksi 2, Ag'nin önünde 2 var. Şimdi buradan kopan parça çözünürlüğüydü. X kadar kopsun. O zaman bundan artı 2x ve artı x şeklinde oluşur. Hemen KÇÇ'sini yazalım. Saf sudakine dümdüz iyonlaştırarak yazıyorduk. Önündeki 2 üzerine üst olarak geliyor. Sülfat üzeri eksi 2, önünde hiçbir şey yok. Üstünde de bir şey yok demektir. Hemen KÇÇ'nin sayısal değeri 10 üzeri eksi 12'ymiş. Şimdi 2x'in karesi var elimde. Sonra da x var. Sonuçta burası 4x küp yapar mı? 4'ler gitti. O zaman bakın şuraya temize çekeyim. X küp oldu. Küp kökten kurtaracağım.
O zaman x eşittir 10 üzeri eksi 4 yaptı. Yani bunun saf sudaki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 4'müş. Şimdi yeni bilgi 0,2 molar gümüş nitrat çözeltisindeki çözünürlüğü nedir diye soruyor. 0,2 molar gümüş nitrat. Hemen devam ediyorum. Ben şuraya bir yazayım gümüş nitratı ve iyonlaştırayım. B şıkkını yazalım. Ag iyon ve nitrat iyon derişimi. Geldik. Şimdi kaç molardı? 0,2 molardı. Nitratlı bileşikler suda iyi çözünüyor. Eğer ben buna 0,2 molar diyorsam bu da 0,2 molardır. Bu da 0,2 molardır. Peki o zaman ben bir de gümüş sülfatımız vardı. Bu zor çözünüyordu. Ag üzeri artı 1 önünde 2 var. Bir de sülfat üzeri eksi 2. Buralarda akualar var, yazmıyorum. Şimdi bundaki çözünürlüğünü soruyor. Buna da bundaki çözünürlüğünü x, 2x ve x şeklinde yazalım mı? Kim zor çözünüyordu arkadaşlar? Gümüş sülfat. Buna Allah düşüyor. Buna ne diyecektik? Ne diyorduk? Zor çözünenden KÇÇ'sini yazacağız. KÇÇ eşittir Ag üzeri artı 1'in karesi çarpı sülfat üzeri eksi 2. Aman diyeyim, karesi maresi değil. Şimdi burada ortak iyon kim? Bu sefer hop gümüş. O zaman yazıyorum. KÇÇ değişmiyordu. Öyle değil mi? KÇÇ'miz başlangıçta yine 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 idi. Yine aynı. O zaman gümüş burada var. Gümüş 0,2 artı 2x'in karesi çarpı ne kaldı? Burada x var. Evet. Hadi bakalım. Burada kimi ihmal ediyoruz? Hı? Zor çözünenden gelen şuradaki x'i ne yapıyoruz? İhmal ediyoruz. Pardon. Dalıp gidiyorum bazen öyle. Evet. Bunu ihmal ettik. Şimdi düzenleyelim. 4 çarpı 10 üzeri eksi 12. 0,2'nin karesi kaldı burada. O da ne yapar? 0,04 yapar. Bu da 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 yapar. Çarpı x'imiz kaldı burada. Hadi bakalım gitsin bunlar. X çarpı x eşittir 10 üzeri eksi 10 oldu. Yani bunun gümüş sülfattaki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 10'muş. Şimdi bir irdeleme yapalım. Bakın.
Arkadaşlar. Saf sudaki çözünürlüğü kaçtı? 10 üzeri eksi 4'tü. Gümüş sülfattaki çözünürlüğü kaçtı? 10 üzeri eksi 10. 6 0. Yani 1 milyon kez daha azaldı. Dolayısıyla ortak iyon çözünürlüğü azaltır kelimesi cümlesi yalan değil. Değil mi arkadaşlar? Şimdi diğer üçüncü soruyu da çözsem mi acaba diye düşünüyorum. Hadi onu da çözeyim. Dördüncü soru ödeviniz olsun. Onu yapın arkadaşlar. Çözümünü ben size yine resmini atacağım. Bir saniye. Evet. Birazcık sorun yaşadım şu kamerayla. Evet, sizde de zaten notlar var elinizde. Şöyle ben devam ediyorum. Kalsiyum karbonat. Şunu ters çevireyim. Kalsiyum karbonatın KÇÇ'sini vermişti. Oo, demek ki diyorum ki bu zor çözünüyor. Buna göre 0,2 molar sodyum karbonat çözeltisinin 20 litresinde kaç miligram kalsiyum karbonat çözünebilir? Hayda şimdi. Ne yapacağız? Bulduktan sonra bir molüne gideceğiz. Molden M bölü MA'ya gideceğiz falan filan, bizi uğraştıracak. Neyse. Hiç sorun değil, biz yapabiliriz. Peki. İyi çözüneni şuraya yazayım. Sodyum karbonat. Bu neden iyi çözünüyordu? 1A grubu bileşikleri suda iyi çözünüyordu. Sodyum üzeri artı 1, karbonat üzeri eksi 2. Hemen yazıyorum buna göre. Hemen onun altına 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 yazalım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 yapar. Bir de 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bunu tertemiz yazdım. Şimdi diğerini yazalım. Garibim zor çözüneni yazacağız. Kalsiyum üzeri artı 2, karbonat üzeri eksi 2. Zor çözündüğü için ne kadar çözündüğünü arıyoruz. Peki zor çözünene bir yıldız attık. Kime göre KÇÇ yazacağım? Kalsiyum karbonata göre. Kalsiyum üzeri artı 2, karbonat üzeri eksi 2. Mis, karesi maresi yok. Şimdi o zaman bize vermiş miydi? Vermiş. Hemen şu kenarda yapayım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 8. 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 eşittir. Kalsiyum iyon derişimi burada var. Burada ortak iyonu şöyle bir yuvarlak içine alalım. Şöyle aldık mı? Ay, aldık. Peki hemen devam. Kalsiyum üzeri, kalsiyumun değerliği, aman şeyi, molaritesine x dedik. Burada ortak iyon kimdi? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı x. Hemen söyleyeyim bakayım bana. Bunlardan hangisini ihmal edeceğim? Zor çözünenden geleni ihmal edeceğim. Ettik gitti.
Şimdi o zaman ne kaldı geriye? 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 x 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Artık buradan x'i bulmak an meselesi. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. İşte buradaki çözünürlüğü buymuş. Ama bunu da istemiyor. Tövbe ya Rabbim ya. Bir de ne istiyor? 20 litresinde kaç miligram? Haydi. Molarite eşittir mol bölü hacim. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Mol bölü hacmimiz neydi arkadaşlar? 20 idi. Hemen molünü bulduk mu buradan? 4 çarpı 10 üzeri eksi artı 1 eksi 4 oldu. Bu bunun nesi oldu? Molü oldu. Hemen devam ediyorum. Mol eşittir M bölü MA. 4 çarpı 10 üzeri eksi 10. M aradığımız şey. MA'sı neydi arkadaşlar? Kalsiyum karbonatın MA'sı. Kalsiyum 100'müş. 100. 100. O zaman buradan ne oldu? Hemen bakıyorum. M'imiz 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 gram oldu yalnız. Bir de bunun miligramını istiyor. Miligrama gitmek için ne yapmamız lazım? Aşağı ineceğiz. 1000 ile çarpacağız. Bunu 1000 ile çarpmak demek 10 üzeri artı 3 artı 3 demek eksi 5 yapar. Ne yapar? Miligram yapar. İşte cevabımız bu arkadaşlar. Tamam mıyız? O zaman bugünlük bu kadar. Diğer soru da size ödev olsun. Bunu ben size çözmeyeceğim. Tamam mı? Siz çözeceksiniz. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.